Hiç arkadaşının üzerinde gri bir bulut varmış gibi hissettin mi? Eskiden neşeli olan Simin şimdi sürekli üzgün görünüyor. Enerji ve eğlence çubukları hep kırmızıda. Bu depresyonun bir işareti olabilir. Korkutucu değil mi? Ama sen ona yardım edebilirsin. İşte nasıl? Önce sadece dinle. Yargılamadan, tavsiye vermeden. Yanında otur ve dinlediğini göster. Empati gücünü kullan. Ona küçük, basit şeyler teklif et. Birlikte film izleyelim mi gibi büyük planlar yapma. Küçük adımlar yeterli. Ona değer verdiğini hatırlat. Bir sarılma arkadaşlık çubuğunu yeşile döndürebilir. Şimdi de ne söylememelisin? Bu çok önemli. Sadece neşelen veya geçer gider gibi cümlelerden kaçın. Bu onun duygularını geçersiz kılar ve negatif bir modlet ekler. Konuyu kendine çevirme. Benim de başıma geldi deme. Onu yalnız bırakma veya görmezden gelme. Unutma, profesyonel yardım önermek de bir sevgi göstergesidir. İyi bir dost olmak bir simin en büyük süper gücüdür. Sen bu güce sahipsin.